Cümleten selamünaleyküm. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün yine canlarla beraberiz. Aç kurtlarla. Bunları bir açalım. Bunlar hepsi aç. Aç bunlar, aç. Maşallah. Çıkımını gösterdiğimiz Sussex yavrular bunlar. Hiç kayıpsız büyüttük. Böyle bir yemleyelim. Bunlara civciv yemi veriyoruz şu anda. Biraz da etlik karıştırıyoruz aralarına. Daha hızlı gelişsin diye. Bunlar güvercinlerimiz. İspençlerimize de bakalım. Bunlar da kocaman oldular maşallah. Çok şükür bunlardan da hiç kayıp vermedik. Hepsini sağlıklı büyük bir şekilde büyüttük. İnşallah bunlardan yavru almak da nasip olur. Burayı kapatalım. Güvercinlerimize de buğday veriyoruz. Maşallah maşallah. Yiyin benim aslanlarım. Bu süseksler 19 tane. 14-15 tanesi net horoz. Ne yapacağız bu kadar horozu bilmiyorum ben. Tabi hayvanlarımız bununla kalmıyor. Bir de bizim kumrularımız var. Kumrulara da karışık veriyoruz ha. Bunlar da gelirler.
Gelmeye başladılar. Hayvanları sevin arkadaşlar. Hayvanlardan zarar gelmez kimseye. Bu iş adamın stresini alıyor. İnsan yaşlanmaz bunların içine vallahi. Maşallah. Ama bunların çoğunun horoz çıkması <laughs> biraz sıkıntıya geldi. Ne yapacağız bu kadar horozu bilmiyorum ya. 14 tane 15 tane horoz var arkadaş. Satsan satılmaz, atsan atılmaz, kessen kesilmez. Vallahi o da yumurtaya koyuyor erkek ya. Maşallah oğluma. Kral kral. Arkadaşlar videoya abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza aboneliğinizi, abone olmanızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun.